Merhaba arkadaşlar. Sandy'li hesap ve Lou'lu Lou'lu hesap çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi size kısa bir birazcık bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi durun. Lou burada var arkadaşlar ve otuzuncu şeyden al- alacağız arkadaşlar. Bakın altmış iki tane elmasımız var arkadaşlar. Sakın buraya buraya gelinceye kadar burada ve burada otuz oluyor arkadaşlar. Dok-, e, doksan iki tane elmasımız oluyor arkadaşlar. doksan iki biz ben de işte birazcık e, maddi bir ayarlık gelecek. kırk altı lira, yani kırk yedi, kırk yedi liralık seksen elması alıp arkadaşlar yetmiş beş, yüz yetmiş beş elmasımız olacak arkadaşlar. Brawl Pass'ı alacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yüz altmış dokuz lira. E, Brawl Pass'ı alacağım arkadaşlar. Ve buraya işte buraya kadar mı geliyoruz? Buraya geçiyoruz mu? Ondan sonra Lou'yu almayacağım arkadaşlar. Direkt almayacağım arkadaşlar. Bunu ü-, ve şartımız var arkadaşlar. bin abone arkadaşlar. bin abone olmak şartımız arkadaşlar. Bu hesabı kazanabilmeniz için bin abone olmamız gerek arkadaşlar. Çünkü Lou iyi bir savaşçı ve kromatik arkadaşlar. Almak istiyorsanız, size de çıkmasını istiyorsanız arkadaşlar, kanalımızın bu kanala değil arkadaşlar. Size aşağı vereceğimiz linkteki kanala abone olun arkadaşlar. Şu-, çünkü, e, bu kanal bizim ikinci kanalımız. E, ilk kanalımızda biz şey yapıyoruz. İkinci kanala da işte böyle şeyleri şey yapıyoruz. E, videolarımız birinci, birinci kanalımızda devam edecek arkadaşlar. Şimdi kısa bir araya girdik. Yani ara tatil gibi düşünebilirsiniz evet arkadaşlar. Biz burayı tümleyeceğiz. üç hafta dört hafta gibi süreçte ya da beş hafta gibi süreçte burayı tümleyeceğiz arkadaşlar. Ve bir kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Evet şöyle şuraya kadar ilerledik. yedi, yedinci şeye kadar ilerledik arkadaşlar. Bundan sonrasını açmayacağız. Bundan sonra şey yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi e, kutu açılımıyla bağlı daha neler çıkacak arkadaşlar. Yani belki daha nice efsanevi ya da daha çıkmayan bir sürü şey çıkacak arkadaşlar. Yani ne mesajı? <laughs> Ya evet arkadaşlar. Böyle daha çıkmayan bir sürü e, destansımız, gizemlimiz, belki efsanevi ve diğer kromatikler çıkacak arkadaşlar. Katılmanızı umarım. Sadece bakın arkadaşlar. Çekilişin başla-, başlamasını istiyorsanız bin abone. Çekilişe katılmak için abone olmanız da şart arkadaşlar. Çekilişe katılmak için bunu yayınız arkadaşlar. Aralı arkadaşlarınıza yayınız. Okul arkadaşlarınıza, herkes duyabildiğince kişiye yaysın. bin aboneye ulaşalım arkadaşlar. Çünkü bin aboneye ulaşmak çekilişin en önemli şartı. Abone olmak ise e, bu da kendinizin katılma şartı.
Ben bunu size diğer videolarımda açıklayacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu videoyu yaymayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Çünkü söz konusu Lou var. Efsanevi bir karakter var ve daha nice çıkabilecek karakterler var arkadaşlar. Videomuzu izlemeyi ve beğeni atmayı da unutmayınız arkadaşlar. Bakın, beğeni atmak önemli değil. Çekiliş için be beğeniyi geçtik. Zilleri geçtik. Ee, Instagram'a fotoğraf şeylerini, Facebook şeylerini geçtik arkadaşlar. Sadece bunlar gerekli. Bir abone olmak gerekli arkadaşlar. Abone olun. Aşağıdaki linkteki kanala abone olun arkadaşlar. Siz de şey kazanın arkadaşlar. Çekiliş, çekilişte olma hakkı kazanın arkadaşlar. Çek, çekiliş canlı yayında yapabilir, yapabiliriz ya da yayında yapabiliriz arkadaşlar. Yani videosunu çekip yapabiliriz. Ee, üç dört haftası var arkadaşlar çekilişin. üç dört ya da daha fazla arkadaşlar. Siz sadece şimdi abone olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Başka bir bildirim videosunda görüşmek üzere. Daha nice şeyler yapacağız arkadaşlar sizinle. Hoşça kalın.